Merhaba herkese. Bugün Kazanım Kavrama Testi üçten devam ediyoruz. Hemen başlayalım. Soru bir. Bakalım ne diyormuş. Bir tablo sorusu. Soru kökün diyor ki According to the information above, yukarıdaki bilgiye göre George aşağıdakilerden hangisi doğru olduğunu söylüyor. Soruyor. Giriş kısmı diyor ki George gets us, gets up at half past six A M and gets ready for school. George altı buçukta kalkar ve okul için hazırlanırmış. Here is his morning routine. İşte onun sabah rutini tablosunu vermiş. Şıklara bakmadan önce toplu inceleyelim. Washes his face. Yüzünü yıkarmış. Saat altı otuz beşte. altı ellide his breakfast kahvaltı yaparmış. yedi on beşte brushes his teeth dişlerini fırçalarmış. yedi yirmi beş makes his bed yatağını düzeltirmiş, yatağını yaparmış. yedi buçukta da gets dressed giyinirmiş. Okey, şimdi şıklara bakalım. A şıkkıyla başlıyoruz. Diyor ki George has breakfast after he makes his bed. George yatağını yaptıktan sonra kahvaltı yapar diyor. Yanlış. Önce kahvaltısını yapıyor, sonra dişleri fırçalıyor, sonra yatağını düzeltiyor. A şıkkını eledik. B'ye bakalım. George washes his face after he has breakfast. George kahvaltı yaptıktan sonra yüzünü yıkar diyor B şıkkında. Bakalım tekrardan tabloya. Yüzünü yıkıyormuş altı otuz beşte, altı ellide kahvaltı yapıyormuş. Yani önce yüzünü yıkıyor. B şıkkı yanlış. C'ye bakalım. George brushes his teeth before he makes his bed. Yatağını yapmadan önce dişini fırçalar diyor. Yani önce dişlerini fırçalıyor. Ondan sonra yatağını yaptığını söylüyor. Doğru mu? Dişlerini fırçalıyor. yedi on beşte sonra yatağını yapıyor. Evet, doğru. Cevabımız C şıkkı. D'ye bakalım. George gets dressed before he washes his face. Yüzünü yıkamadan önce giyinir diyor.
Hayır, en son giyiniyor. İlk başta yüzünü yıkıyor. E şıkkı da yanlış. Okey. İkinci sorudan devam edelim. İkide de bir tablo sorusu var. Diyor ki sorumuzda, which of the following is correct according to the information above? Aşağıdakilerden hangisi yukarıdaki bilgiye göre doğrudur diyor. Bilgi neymiş? There are thirty-five students in my class. Benim sınıfımda otuz beş öğrenci var diyor. Giriş kısmında şurada. I ask them about their after school activities. Ben onların okuldan sonraki aktiviteleri hakkında sordum. Here are the results diyor. İşte sonuçlar. Bakalım sonuçlara. Kitap okuyanlar on yediymiş. Basketbol oynayanlar dokuzmuş. Film izleyenler beşmiş. Bilgisayar oyunu oynayanlar da dörtmüş. Şıklara geçelim hemen. A şıkkında diyor ki watching movies is very popular with students. Film izleme öğrenciler arasında popülermiş. Doğru mu? Film izleme beş kişi yanlış. B'ye bakalım. Nobody likes playing computer game. Hiç kimse bilgisayar oyunu oynamayı sevmez diyor. Yanlış. dört kişi seviyor. C'ye bakalım. Nearly half of the students like reading books. Neredeyse öğrencinin yarısı kitap okumayı sever. Evet. on yedi yarısı neredeyse. Cevabımız C şıkkı. D'ye bakalım. Most of the students enjoy playing basketball. Öğrencilerin çoğu basketbol oynamayı sever diyor. Bakalım dört, e, dokuz kişi basketbol oynuyormuş. Yani yarısı e, çoğu değil öğrencilerin dokuz olduğunu anlıyor. D'de böylelikle gidiyor. Teşekkürler beni dinlediğiniz için. Bir dahaki derste görüşmek üzere.